Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün cap canlı ve renk renkli bir vlogla karşınızdayız. Bugün Almanya'da sıcak bir hava. Açık hava yüzmesine geldik ailecek. Hem çocuklara da bir eğlence olsun hem de bir vlog çekelim diye. Çünkü yazın en güzel yapılacak şey böyle doğanın içerisinde görüyorsunuz yüzme alanları var. Çocuk bölümleri var, büyük bölümleri var, derinlikleri, şeyleri de fark ediyor. Aslında video çekmeyecektim de çünkü hani sıkıntı çıkabiliyor böyle yerlerde video çekmek sorun olabiliyor. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Burası çocuk bölümü arkadaşlar. Fahri Paşa yüzüyor şu an.
Baba oraya gidelim.
Tamam. Prensesim de yüzüyor. Bu şekilde aileler hem piknik yapıp hem oturabileceği yerler var. Burada da çocuklar oynayabilsin diye zıp zıplar var. Trambolin gibi. Aysel su yuttu. <laughs> Şimdi de orta boy yere gidiyoruz arkadaşlar.
Ben hazırım.
<laughs>
Orada kayabilir miyiz?
Kayarız tabi lan. Fahri Paşa bugün size gösterecek. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone olun.
<laughs> Burası orta boy arkadaşlar. Burada kayma yeri var. Kayma alanı. Buralar suya girmeden önce duş yeri. Arka tarafta da normal banyo yapabileceğimiz, yani büyük duş alabileceğimiz yerler de var. Bekle, beraber kayalım. Burası orta boy arkadaşlar.
Böyle arkadan çekeyim. Ortasında böyle tatlı bir köprü var. Bayağı uzun çünkü buranın büyüklüğü. Köprüden diğer taraf aşağı yukarı kaç bakacağız şimdi. 4 metre derinlikteymiş. Burası fazla değil. Burası 1 metre falan. Gitgide yani aşağıya doğru yükseliyor. Ortada böyle dalgalanan su yeri var. Şenzoklara oturma yeri. Burası en derin bölüm. Bari orası yüksek. Karşıda atlama yerleri var arkadaşlar. Belirli yükseklikte. Bari bak.
Alo.
Arkadaşlar içeride çok fazla güvenlik olduğu için iki sefer uyarı aldım. Üçüsünde dediler seni dışarıya çıkartırız. Günümün de zehir olmasını istemiyorum vlog yüzünden. Bu vlogu da böyle kısa kesiyorum. Kısa da olsa göstermeye çalıştım sizlere. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.
Bay bay.